Tabii ben Sami Köylügil, altmış dokuz yaşındayım. Mühendislik kariyerinden sonra kırk yılı aşkın bir süredir serbest çalışıyorum. kırk yıl önce kendim kurmuş olduğum Prodem Ürün Geliştirme ve Pazarlama Şirketi'nin yönetim kurulu başkanıyım. Bu şirketimiz ürün geliştirme ve pazarlama felsefesi üzerine kurulu bir şirket. Bunun anlamı onu açacak olursak da hangi ham madde veya yarı mamul hangi pazarda da nasıl işlenirse katma değer yaratacak bir konuma gelebilir ve bundan nasıl kazan kazan bir iş modeli çıkabilir. Bunun üzerine kafa yorarak farklı ürünler, farklı sektörler tecrübeleriyle yaşadık. Bunun içerisinde işte makine mühendisi olarak elektrik şalt cihazları şirketinde başladım kariyerime. Daha sonra petrol sektöründe hem karada hem denizlerde arama faaliyetlerine yardımcı olacak teknik konuları içeren bir danışmanlık şirketinde. Daha sonra da aşağı yukarı otuz dokuz yıl önce bu şirketi kurarak Prodem Ürün Geliştirmeyi bugünlere getirdik. Prodem cam konusunda uluslararası pazarlama ve üretim yaptı. Daha sonra bu ülkemizin ileri yönelik ham madde kaynaklarından doğal taşlar, özellikle mermer konusuna eğildik ve kırk yıldır bu konuda bu ülkede üretilen, ülkemizde üretilen mermer ham madde olarak blokları, işlenmiş mamul olarak da gerek levha gerekse diğer doğal taş ürünlerini global bazda pazarladık. Dünyaya sattık, satmaya devam ediyoruz. Şu anda mermer ocağımızda çıkarmakta olduğumuz şu ürünü yine Bilecik'teki fabrikamızda işleyerek yurt dışına satıyoruz. altmış kişiye yakın bir istihdamımız var. Enerji maliyetlerinin çok yüksek oluşu, fabrikamızda çok yüksek e, enerji faturalarıyla karşılaştığımızda da buna en kestirme çözüm olarak güneş enerjisi yatırımı yapmamız gerektiği kanısına vardık ve bir an önce cesaretle bunun üzerine eğildik ve yaptık. Gerilim enerji sektörümüzde, yani mermer sektöründe enerji ihtiyacını karşılamış sektör mensuplarından sorarak, onlardan referanslar alarak gerilim enerjiye ulaştık. İyi bir izlenim bıraktı. Ancak iş yerimizde kurmadık. Uzaklarda bir güneş enerjisi santrali kurduk. Dolayısıyla bizim yokluğumuzda bize hiç hissettirmeden gerilim enerji onu oraya kurdu, bize devretti. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Çok kolay oldu. Teşekkürler. Telefonla iletişmek, e, artı internet üzerinden, sosyal medyadan iletişmek gayet kolay. Son derece de e, yardımsever bir tavır içerisinde gerilim enerji bizim tüm sorunlarımızı çözüyor. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz.